İstanbul Küçükçekmece Adalet Sarayı'ndaki adli emanet depoları kapılarını TRT Haber'e açtı. İlk kez görüntülenen bu alan adaletin nasıl bir titizlikle çalıştığını da gözler önüne seriyor. Şimdi sizleri Türkiye'nin gündemine damga vuran birçok davanın izlerinin korunduğu bu yere götüreceğiz. Ardından saat başında yeniden karşınızda olacağız.
Cinayet mahallinde ele geçen kanıtlar, uyuşturucu operasyonlarında yakalanan çuval çuval zehir, binlerce suç delili bu depolarda muhafaza ediliyor.
İçeriye girdiğimizde de aslında yoğun bir koku bizi karşılıyor.
Fark etmişsinizdir ki en üstte gördüğünüz tek dosyadan yakalanan 8-10 çuval uyuşturucumuz var. Yaklaşık 100 kilo civarında.
İstanbul Küçükçekmece Adliyesi Adli Emanet Deposu kapılarını ilk kez TRT Haber'e açtı.
Aklınıza gelebilecek suçla ilgili her eşya emanete alınır. Her emanet eşyanın kendine özgü depo alanları var. Örnek vermek gerekirse 2 nolu depoda uyuşturucu maddeler var. 3 nolu depoda silahlar var. Suçta kullanılan silahlar.
Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yetki alanında 3 ilçe Avcılar, Başakşehir ve Küçükçekmece var. İçinde bulunduğumuz yeni bina 2021 yılında inşa edildi ve -1. katında bulunan Adli Emanetler Deposu ise 7 farklı alandan oluşuyor.
Buraya herkes giremiyor. Burada yaklaşık bir müdürümüz ve 8 personel olmak üzere 9 personelimiz burada çalışıyor. Ancak hepsinde de anahtar yok.
Her depoda olduğu gibi bu depoda yüksek güvenlik önlemleriyle korunuyor değil mi? İçeriye nasıl giriyoruz?
Tabii ki iki tane kapımız mevcut. İkisi de ayrı anahtarlarla açılıyor. İki anahtarımız da ayrı ayrı arkadaşlarımız da mevcut. İki anahtar tek tek kişiye asla verilmiyor.
Her bir dosya ayrı bir suçun aydınlatılmasında rol üstleniyor.
Bu özel alanda sadece adli vakaların delilleri değil, Türkiye'nin gündemine damga vurmuş birçok davanın da izi bulunuyor. İşte onlardan biri öldürülen kedi Eros davasını aydınlatan güvenlik kamerası görüntülerinden telefon tapelerine kadar birçok bulgu burada muhafaza ediliyor.
Emanetler adli süreç boyunca Cumhuriyet Savcısının talimatıyla burada tutuluyor.
Dijital kayıtlar ile tutulup numarası UYAP'a kaydedildikten sonra artık emanet yerinde duruyor. Mahkeme bir karar verdiğinde o emanetin ne olacağı o zaman belli oluyor.
Buradaki makinemiz kaçak olarak yasa dışı imal edilen silahların üzerine marka, model, seri numaralarını basmakta kullanılan bir lazer bir yazıcı.
Silahları bu şekilde orijinalmiş gibi piyasaya sürmüşler.
Beraat eden şüpheliye emaneti iade ediliyor. El konulan kıymetli eşyalar milli emlağa devredilirken yasaklı maddeler imha edilmek üzere çimento fabrikasına gönderiliyor. Yeni emanetlere yer açmak için depo yıldan yıla tasfiye ediliyor.
Sürekli de emanet gelmeye devam ediyor. Yaklaşık yılda 8.000-9.000, bizim adliyemiz açısından konuşuyorum, 8.000-9.000 civarı emanet geliyor.